Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Peugeot Rifter kullanıcı deneyimi, ilk 1500 km, 2000 kilometremizin deneyimlerini paylaşacağım. Ve aracın inceleme videosu bayiden çıkarken vardı. O yüzden çok fazla incelemeyeceğiz. Çok detaylı değil. Aracımız yeşil renk, PSA grubu. Aracımız haki yeşil. Bu şekilde güneşteyken çok güzel parlıyor arkadaşlar. Geceleyin çok fazla belli olmuyor. Alacak arkadaşlar şimdiden söyleyelim. Ama gündüzleyin gerçekten rengini belli ediyor. Aracı alma sebeplerimizden bir tanesi genişlikti. Arka bagaj gerçekten geniş. Şu anda kullanıcı deneyimi olduğu için kusura bakmayın, biraz dağınık. Üst taraftaki yerimiz gerçekten bölüm olarak araç çok zengin. Bu özelliklerine bayılıyorum. Bu şekilde. Arkadan da bu şekilde açma şansımız var. Bundaki cam tavanımız gerçekten çok ferah hissettiriyor içerisini. Çok fazla yapılmadan bir bayide gösterilmeyen bir de bir motor bölümünü gösterelim. Onun dışında göstermeden önce 50 litrelik bir tankımız var AdBlue ile beraber. Şu an 1700 kilometrede AdBlue'yu daha sormadı bize. Yorumlarda okunulan AdBlue gerçekten biraz sıkıntılıymış galiba. Bittikten sonra motoru yakma muhabbeti varmış. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. AdBlue ışığını gördükten sonra hemen doldurmamız gerekiyormuş. Bu şekilde bir koltukları var. 3 tanesi ayrı ayrı yatabiliyor. Bu arada bir üçüncü havalandırmamız var burada. Altta USB'miz var. Bu şekilde bir masamız var. İşte çok fazla şey değil. Suları fazla taşımıyor. Ayran tarzı bir şeyleri taşır büyük ihtimal. Tam buraya yerleştirebilirsiniz. Çok fazla bastığınızda hemen gidiyor. Bu güzel bir şey. Uzun yolda. Bu şekilde de bir tavanımız var. Burada bir separatör vardı. Separatörü çıkardık. Çıkardıktan sonra burada boşluklar oluştu. Bunları aracı teslim alırken bayiden sıfır almıştık. Şu kumaş rengiyle bunu tutturmamışlar. İnternette baktığımda sosyal medya gruplarında aynı renkten de alanlar var. Önerim oralardan alın. Çünkü bu bayiden gelenler plastik bu şekilde ve çok belli ediyor. Bu şekilde bunu da bilmenizi öneririm. Bu da iç taraf arkadaşlar. Biliyorum biraz kirli, tekrardan söylüyorum. Bu şekilde. Onun içinde bir multimedyamız var. Multimedyanın geri görüş sensörü gerçekten güzel. Diğer özellikleri de güzel. Güzel olmayan özellikleri de var. Bunları sizlere bahsedeceğim yolda. Dediğim gibi saklama alanı olarak yer çok geniş. İçerisi bayağı ferah. Kablosuz şarjımız var burada. Bu şekilde ve burada da bir torpidomuz var. İkinci torpido burada var. Direksiyonumuz güzel. Direksiyon ısıtmamız var. Hız limitleme. Asistanımız burada. Drive assist. Hız sabitleyicimiz burada. Bir motor gösterelim.
Evet, aracın çalışması bu şekilde. Motor bölümü de bu şekilde, görmek isteyenler için turbomuz burada. Hava filtremiz burada bu şekilde. 130 beygir 1.5 ünite var. EAT8 şanzımanla beraber güzel yürüyor. Gelin size şimdi biraz da aracın yürüyüşünden, iç aksamlarından bahsedelim. İçeriden görünüş bu şekilde. Direksiyonumuz çok ufak, Peugeot usulü. Bu şekilde böyle bir tamaramız var. Arka tarafta bu şekilde gözüküyor. Göstergelerimiz var burada. Şuradaki butondan basabiliyoruz. Böyle. Su sıcaklığımızı gösteriyor. Anlık yakıt tüketimimizi. Ve burası adaptif cruise kontrolünün olduğu yer. Hepsini yolda göstereceğim. Kendiniz kişiselleştirebiliyorsunuz bunları. Bu şekilde de eski usul RPM var. Motor devri. Bu şekilde. Araç bölümüne geldikten sonra araçta şerit koruma özelliği, aşırı hız uyarısı, durdur başlat ve durdur başlat start stop gerçekten bu araçlarda kullanan kişilerin nefret ettiği şeylerden bir tanesiymiş. Çünkü biz de yaşıyoruz aynısını. Araç her ufak bir durduğunda start stop'u devreye sokuyor. Aracı park ederken bile devreye sokup çıkarıyor. O yüzden bunu fazla beğenmiyorlar. Bu şekilde de size eğitimli veriyor önden isterseniz. Ayarlar bölümünden de işte bunun bağlantılarını yapabiliyorsunuz komple araç olarak. Araç güvenliği, geri vites sargısı verecek. Bütün her şeylerimiz iyi. Tanımlama dediği araç bütün şeylerini okuyor ve ona göre bakıyor. 13.200 km sonra 11 ay sonra servis bakımı. AdBlue 2400'den daha fazla arızamız yok. Şükürler olsun. Bu şekilde. Güncellemeler. Bir güncellemelere bakacağız. Yorumlarda güncelleme, şanzımanı bir güncelleme gelmiş. Onu bugün de göstereceğiz inşallah sizlerle beraber. Şimdiden yola çıkabiliriz. Burada drive modlarımız var. Onu söylemeyi unuttum. Normal, Eco, çamur, kar modlarını denemek daha nasip olmadı. Biz bugün normalde spor modumuz yok. Bu şekilde devam edeceğiz. Farlarımız otomatik. Sileceklerimiz otomatik. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, araç kendini, el frenini kendisi bırakabiliyor. O yüzden bir sıkıntı olmuyor. Evet, bizim bu aracı alma sebeplerimizden en fazla olanı araç gerçekten geniş. Arkaya bagajlarımızı atabiliriz. O şekilde ve yeni araba. EAT 8 şanzıman bazı yerlerde kötü oluyor. Bazı yerlerde iyi oluyor. Seçemedim. Şu anda araçta 52 desibel ses var. Normal. 20 ile giderken. Uzun yolda bakacağız.
Evet, şu an tekrardan start stop devreye girdi. Tabi burada normal. Size anlatmak istedim, tam gösteremedim şu anda ama. Ve bunun da önüne geçmek için marş dinamosunun üstündeki soketi çekip bu şekilde şey yapıyormuş. Bir arıza ışığı falan göstermiyormuş. Hiç olmadı uzun süreli kullanımlarda bu şekilde yapacağız. Çünkü araç her seferinde kendini otomatikmen şerit takibini aktif yapıyor. Start stop'unu aktif yapıyor. Hiçbir şekilde önceki bıraktığın gibi bırakmıyor yani. Araç çok yüksek olduğu için çok virajlarda olsun ya da diğer yerlerde olsun çok sallıyor arabayı. Ufak bir tümsekte çok fazla sallanıyor. Yükseklikten dolayı tabii ki de. Bugün arabayla 0-100 yapacağız. Sizle beraber daha ilk defa yapacağız. Şu an araç 1763 kilometrede. Normal bir şey yapacağız. Sonuçta yarış arabası kullanmıyoruz. Evet, burası Karadeniz Ereğli Bismillahirrahmanirrahim kavşağı. Burada kimse kural nedir doğru düzgün bilen olmaz. O yüzden burası biraz sıkıntılıdır. Aslında trafik tabelaları yeterli. Fazlası var hatta. Ama kavşakta olana yol vermeyi kimse bilmiyor. Maalesef. Şanzıman geçişleri gerçekten güzel gibi. Evet, şimdi size sürüş asistanlarını göstereyim. Drive Assist moduna geldik. Şu anda aramdaki, hatta size şöyle gösterirsem daha iyi olur. Şimdi sürüş asistanlığı bölümünde. Evet arkadaşlar, şu an 45-54 kilometreye sınırlandırdım. Öndeki aracı gördü. Şu anda şeritleri görmediği için direksiyon kendisi almadı. Evet, şu an kendisinde. Şu anda 54'e sınırlı. Öndeki araçlar yaptığı zaman şu an bir 55-60 yapabiliriz. Öndeki araç durmadı. Maalesef biz de frene basmak zorunda kalacağız. Yoksa kırmızı ışıkları görmüyor. Evet, öndeki aracı gördü. Kendi kendine fren yaptı ve daha da fren yapıyor. Şu an tekrardan çıkacak. Öndeki aracı. Evet, öndeki araç şu an ikinci kademede. 55'te gidiyor. O kendisi hızlandıkça bizim araç da hızlanacak.
Evet, şu an bütün komutlar onda. Evet, şimdi size kendi kendine durup kendi kendine kalkmasını göstereceğim. Şu an 66 km hızla gidiyoruz. Tüm yeşil. Yeşil olunca onda demek. Umarım yeşile dönmez. Kırmızı ışıklar. Şu anda kendisi fren yapıyor. Direksiyonu bırakmayınız. Evet, yapmadım. Bırakmadım. Evet, şu an kendi kendine fren yapıyor arkadaşlar. Durdurmasını da yapıyor. Evet, şeridi algılayamadığı için direksiyonu bana bıraktı. Şu anda 66 ayarlı. Araç kalktığında, öndeki araçlar kalktığında bu da kendisi kalkması gerekiyor. Ya da ufak bir destekle bir gaz gösterip kendisi kalkacak. Umarım. Evet. Şöyle bir gaz gösterdim sadece. O kadar. Evet, şu an yine kendisinde. Drive Assist'teyiz. Önümüzdeki virajı kendisi alacak mı bakalım. Çok da fazla güvenmemek lazım. Evet, biraz korkuttu beni ama kendisi döndü. Böyle bir saçmalık göstereyim şimdi. Şu anda burada görmüş olduğunuz 2000 devirde gidiyor ve D7'de gidiyor. Şu an 7. viteste gidiyor. Buradaki kadrandaki saçmalığı size gösterebilirim. Şöyle. Burada halen 2100 devirde falan gidiyor. Ama gerçekte bakalım 1900. Kadran uyuşmazlığı var arabada. Şimdi gidince onu da söyleyeceğim bayiye. 90'la giderken ses desibelimiz 63, 65 falandı. Bence doğru olan kadran bu kadran. Diğeri tam uyuşmuyor yani ikisi birbiriyle. Normal drive assist'i kapatıyorum. Yardım kapalıya bastım. Şu an bende diyor. Karadeniz Ereğli'mizin denizi. Buralarda bir virajına bakıp biraz hızlanmasına bakıp o kadar. 100 kilometrelere geldik ve dışarı buralardan rüzgar sesleri gelmeye başladı. Şu an 110.
Evet, kendini kaydırmadan döndü. Üstünde şu anda kışlık lastikler var. Dışarısı 17 derece. Şartlar elverişli değil şu anda, biliyorum. 117 ile oraya dönüyoruz. Evet, hafiften çok azıcık bir kayma var ama çok az derecede. Sinyal veriyorum arkadaşlar çünkü şeylerde yapmıyorum. Şöyle bir hafiften şey yapmış olsam. Aa, yol tutuşu güzel. 116 ile girdik oraya. Direksiyon sertleşmesi de güzel. Evet, biraz esnemeler oluyor araçta. Tabii ki de normal. Ticari biniyoruz. Tabii aracın canını almadan dönüyoruz yani. 8. vitesi 123, 2000 devirde 123 görüyor arkadaşlar. Bunu da görmüş olduk. Evet, buralarda hafiften bir dalgalanma oluyor araçta. Şu an halen daha arka tarafını bırakmadı. ESP ışığını yaktı ama anlamadım. Hafiften dalgalanma olduğu için büyük ihtimal. Şu düzlükte biraz bir hızlanmasına bakacağız. Vites düşürmeleri falan iyi. Çok güzel bir manzaramız var burada. Şu an dip gazdayız. Bakalım kaç görecek. D6. Sport modumuz yok. Rüzgar sesleri bayağı yükselmeye başladı. Motor sesi de biraz gelmeye başladı. Şu anda dip gaz diyoruz. 160 gördü burayı. Yol tutuşu güzel. 167 ile. Evet arkadaşlar, 0-100 yerimiz de burası. Arka tarafımız serbest. 0-100'ü hızlıca alabiliriz buradan. Şöyle normal yerden alalım. Arka tarafımız temiz. Önümüzde biraz açılsın bekliyorum. Ondan sonra 0 yüzümüz arka taraftan gelenler başladı ve ben çıkıyorum arkadaşlar. Bastım gaza. Dip gaz. Evet. Biraz sardı. Tozlu olduğu için.
Sesimiz 70'lere geldi. Şu an halen dip gazdan gidiyoruz. Evet, top speed gibi bir şey olmuş oldu galiba burada. Ayağımı gazdan çekmedim. Burada 170 şu an gidiyoruz. 1.5 dizel 130 beygir. Bu şekilde. 170, 175 ve 180'e gider. Daha fazla riske gerek yok. Frenlerine bakıyorum şu an. Frenleri de gayet gerçekten iyi. Sistemlerimizi açalım. Araç kendisi getirsin bize. Şu an bayiye gelmişken de yakıtımız da az. Yakıtımızı da fullleyelim. 88. Buradaki virajda ne yapacak onu merak ediyorum. Evet, kayıyor arkadaşlar biraz. Arka kıç kayıyor. Araca yakın bir engel algılandı. 170'lerde biraz tabii ki de yüksek hız. Biraz içerilerde ses biraz fazla tabii ki de. Tabii ki de araç ticari, onu unutmamak lazım. Bir 4x4 araçta girmiyoruz virajlara. Gerçekten yine iyi şu an. Bir de buralara izin verirlerse buralarda denemek istiyordum. Yardımı kapatıyorum. Maalesef.
Evet, içeriden yol istiyoruz ama maalesef. Şanzıman yazılım güncellemesine soralım Peugeot bayisine. Evet, araç fullendi, 43 litre aldı, 1956, 45 liradan aldık. Bu da bugüne bir anı olsun. Şimdi bayiye sormaya gideceğim arkadaşlar. Evet, bir test sürüşü yaptık, geldik. Şu anda araca tanımlı şanzıman güncellemesi yokmuş. Ve farklı bir sorun, göstergedeki farklılığı gösterdim. Evet dedi, bunu ben de hiç görmemiştim dedi. Şimdi BSI yazılım diye bir yazılım varmış galiba. Şanzımanla değil, elektroniksel anlayabildiğim kadarıyla. O yazılımla beraber düzeltilir dedi. Büyük ihtimal ilk bakımda ya da yapılır diye tahmin ediyorum dedi. Bence hiç daha böyle bir problem duymamıştım dedi, görmemiştim dedi. Bu şekilde yani şu anlık. Onun dışında araçtaki güzel bahsedebileceğim bir tane daha bir detayı aklıma geldi. Bu koltuğu komple yatırabiliyoruz ve arkadan ayaklarımızı uzatıp ya da uzun bir eşyanız olduğunda uzun bir eşya uzatabilirsiniz. Aracın bu özelliği güzeldi. Şimdiden aklıma gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir özelliği de var. Bunu bayda bahsetmemişlerdi. Güzel bir ekranı var. İkinci olaraktan bizim geldiğimiz yerleri hafızaya kaydediyor ve gösteriyor burada ne olduğunu. O da çok güzel bir özelliği aracın. Arka taraftan park ederken falan sorun yaşamıyorsunuz. Bu şekilde yolumuza devam edebiliriz. Servisteki arkadaş buradaki RPM'in doğru olduğunu, diğerlerinin doğru olmadığını söyledi. Bunu da bir sonraki yazılımda düzeltileceklerini, elektroniksel bir sıkıntı olduğunu söyledi. Drive Assist diyor. Tekrar Drive Assist'imizi alalım. Evet, kendi kendine frenini yaptı. Durar halde ses desibeline bakalım. 51. 44, 45. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.